Ee, Süryanilerin te- yani ve Ali'nin yaşam tarzına göre Mevleviliğe girişindeki ekmek bölme hadisesi ve Hazal'ın e, işte İsa'nın masasındaki tek başına oturuşu ve yemek yiyişinden de işte örnek alarak rüyalardaki olaylardan bahsedeyim. E, mesela e, Bakırköy'deki Süryanilerin hepsi <laughs> yemek olarak doğdu ve hani kamera sanki e, ekranı yüzlerine koymuşsun, yüzlerini sanki yemek yiyormuşsun gibi bir ortamın içerisinden kurtulamıyorsun. Evde otururken de eskiden yaşadığım bir olay aklıma geldi. Evin içerisinde e, Hülya'yı oynayan işte bu Eren ya da Hülya'yı oynayan kişi e, doktor oldukları için Eren'dir büyük bir ihtimal. E, ilaç yaptılar kendileri. Yani ilaçı doğuyorlar ve daha sonra mesela atıyorum e, etrafımdaki işte ülkücü kim varsa ya da Trabzonlu, Laz ya da Anadolu'lu kim varsa ülkücü yapıyorlar bunları ve onlara takım kuruyorlar. Ve karşılarındakine ilaç sunuyorlar. İçmeleri içmemeleri de önemli değil. Görmeleri yetiyor.